Siz anlık enerjide nasılsınız? Ve yakın gelecekte sizi neler bekler? Şu an ne durumdasınız? Neler yapıyorsunuz? Hayatınızda neler oluyor? Önce bir güncel durumunuza bakalım. Güncelde neler yaşıyorsunuz? Bakalım. Güncel enerjiler. Önemli ve güzel işlere giriştiğinizi görüyorum burada. Heyecanlısınız. Şurayı biraz açalım. Evet. Şimdi bu süreçte, güncel süreçte sizi çok fazla mutlu edecek, içinize içinize sığmayacağı çok önemli gelişmeler yaşanmış hayatınızda. Siz bir şeylere adım atmışsınız ve adım attığınız şeylerde aslında çok gönülden istediğiniz, sizi mutlu eden, ruhunuzun istediği şeylermiş. Belki de hayatınızda önemli değişiklikler getirmiş ya da önemli insanları hayatınıza sokmuş. Bir şekilde yani bu yaptığınız, <clears throat> giriştiğiniz şeyler sizi önemli yerlere getirmiş. Ama şöyle ki yine de içinizde bir burukluk var. Bunun tam olarak yani duygusal anlamda bir, yani ruhani anlamda tamam evet çok iyi hissettirmiş ama duygusal anlamda da bir yokluk hissiyatı var. Bunun sebebini ben anlamak istiyorum. Bu duygusal yokluğun sebebi nedir? Buna bir kart açalım. Neden böyle hissediyorsunuz? Büyük ihtimal duygusal bir ilişkiden kaynaklı. Yani hayatınızda işleriniz tıkırında gidiyor. Maddi anlamda bir şeyler yapmışsınız ve karşılığını almaya başlıyorsunuz. Evet, yani hayatınızın belki de kariyer bölümünü düzelttiniz. İşleri burada yoluna koydunuz ama ilişkisel boyutta sıkıntılarınız geliyor. Burada platonik olabilirsiniz. Platonik enerjisi çok fazla. Ya da işte ilişkiniz olabilir yine. Aklınızdaki kişiyle, yani bu birlikte olduğunuz kişi ya da düşündüğünüz kişi her kimse, bununla ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bir özgürleşme süreci de var aslında sizi kısıtlayan durumlardan ama yine de ilişkisel anlamda ben burada bir sıkıntı görüyorum.
Yani çok güzel başarılar elde ediyorsunuz ama bir tarafınız buna sevinemiyor. Çünkü duygusal boyutta, ilişkilerinizde, belki aile ilişkilerinizde, belki ikili ilişkilerinizde bir sıkıntı söz konusu. Yani tam olarak onda onluk bir mutluluk, bir sevinç yaşayabilme durumu yok. Bir şey iyi giderken bir şey kötü gidiyor. Böyle bir durum var. Belki bu hayatınızdaki önemli değişimler dediğimiz kısım. Bu önemli değişimler de sizi çıkmaza sokuyor olabilir. Yani güçlü bir değişim var hayatınızda ama işte birlikte olduğunuz insan belki bu değişimlere ayak uyduramıyor. Ya da belki aileniz, bir başkaları. Yani tam diyorsunuz istediğim her şeyi yoluna koydum ve istediğim noktadayım. Ama işte hayatınızdaki insanlar bazı sorunlar çıkartıyor. İlişkilerde problemler yaşanıyor. Bakalım başka neler var güncel enerjinizde. Maddi anlamda gerçekten çok iyi, iyi bir dönemdesiniz. Bakalım. Evet. Burada artık kendinizi ve içinizi keşfettiğiniz bir dönemdesiniz. Öyle şeyler yaşanmış ki, öyle yollara girmişsiniz ki kendinizi bulmuşsunuz aslında burada. Ben neyi severim, neyden hoşlanırım, artık bu bulunmuş. Ve bununla ilgili de hayatınızda yaptığınız işler size güzel tatminler getirmiş. Ve çok varlıklı ve bolluk içerisinde bir döneme giriş yapmışsınız. Ve bunun devamı da geliyor. Yani şu an zaten gerçekten maddi anlamda iyi bir dönemdesiniz ve bunun devam etmesi ve giderek katlanarak artması durumu var. Hayal ettiğiniz her şey bir bir gerçekleşiyor ve bunun farkındasınız. Şanslı bir döneme girdiğinizin farkındasınız. İlerlemeniz gereken yolu bulmuşsunuz. Evet, burası benim ilerlemem gereken yer. Bu benim yapmam gereken iş. Bu beni mutlu eden şey. Bunlar artık bulunmuş yani. Ve dediğim gibi bu bir daha başlangıç.
O zaman bakalım yakın gelecekte nedir sizi bekleyenler? Hayatınızda neler olur? Neler yaşanır? Sizi bekleyenler neler? Şimdi demiştik ki hani başta böyle maddi olan şeyleri ya da işte ruhunuzun istediği şeyleri düzeltiyorsunuz ama bir yandan ilişkiler konusunda sıkıntılar çıkıyor. Yani şöyle bir durum var. Aslında siz hayatınızda bir türlü o dengeyi yakalayamıyorsunuz. Yani hem işim iyi olsun hem ilişkilerim iyi olsun, hepsi bir arada olsun durumu olmuyor. Bir taraf yükselirken bir taraf aşağı düşüyor. Böyle bir yerden tuttuğunuz zaman diğer taraf hani elinizde kalıyor gibi bir durum var burada. Ve bu yüzden de istediğiniz şeylerle ilgili evet çok çalışıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz ama içinizde de bir hep şey var, tereddüt var. Bu bir şeylerin tam olmayışı, ileride de bir şeylerin tam olmayışına dair sizi şüpheye düşürüyor. Diyorsunuz ki ben hiçbir zaman tamamlanamayacağım ki. Hiçbir zaman hem maddi hem manevi o tamamlanmaya erişemeyeceğim ki. Bunun korkusu içinize yerleşmiş. Aslında böyle değil. Bu korkuları aştığınız zaman, şuraya baktığımızda bu korkuları aştığınız zaman ve istediğiniz şeylere adım attığınız zaman, emek verdiğiniz zaman karşılığı size verilecek. Ama siz şu an yaşadığınız sıkıntılardan kaynaklı olarak geleceğe karşı belki de bir korku oluşturmuşsunuz. Ve bir şeylerin bir türlü tamamlanamayacağına dair o korku size yerleşmiş görünüyor. Yani bu geçmiş travmalarınızdan da kaynaklı. Geçmişte size yapılanlar, geçmişte yaşadıklarınız. Kafanıza işlenmiş belki de yani bir şeylerin istediğiniz gibi olmayacağı. Şunu elde etsem bu olmaz, bunu elde etsem bu olmaz. Bu da sizde kararsız bir yapı oluşturmuş. Tam olarak istediğiniz şeyin peşinde belki de gitmekten korkan bir insansınız. Korkuyu bir kırsanız neler neler yapacaksınız yani. Bu korkuyu kırdığınız anda hem maddi hem manevi tamamlanma sizinle. Yani yakın gelecekte baktığımız zaman bu korkuların biraz daha sürmeye devam edeceğini ben görüyorum. Bu konuda henüz bir şifalanma durumu yok burada. İçinize yerleşen bu korkular ve karamsarlıklar, kararsızlıklar devam ediyor. Peki şifalanmak için neler yapabilirsiniz? O zaman bunu sormak istiyorum.
Burada ailesel sıkıntılar var. Ailenizden getirdiğiniz travmalar var. Belki de annenizle ilgili bir durum. Sonuçta paranın bereketi anneyle olan ilişkimize bakar. Ya da işte hayattaki yaşadığımız durumlar. Ve buradaki işte koşulsuz sevgi, koşulsuz sevgiden kaynaklı olarak kendimizde bulduğumuz cesaret ve özgüven. Bunlar anneyle başlar. Belki de anneyle ilişkilerinizi şifalandırmanız gerekiyordur. Çünkü aileden kaynaklı olan sıkıntılar olduğunu görüyorum burada. Yani burada bir aslında şifalanma var kısmi olarak. Maddi anlamda belli şeyleri aşmışsınız, belli şeylere sahip olmuşsunuz. Kısmi bir şifalanma var. Ama tam tamına hem maddi hem manevi anlamda tamamlanmak istiyorsanız burada da tamamen bir şifa oluşması gerekiyor. Yine burada çocukluk döneminden gelen durumlar olabilir. Çocuklukta yaşadığınız durumlar olabilir. Bir özgüven eksikliği de burada görüyorum aslında. Kendinizi göstermekte ya da istediğiniz şeylerin peşinde koşmaktaki o kararsızlık özgüveninizin eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Evet, burada annesel şifa yöntemleri kullanabilirsiniz. O zaman son kez bakalım yakın gelecekte başka sizi neler bekler? Neler olur, neler yaşanır? Bu hayatınızda yaşadığınız karmaşa, yani hayatınızda yaşadığınız karmaşaya biraz daha uzaktan bakabilirsiniz. Böyle bir geri çekilebilirsiniz. Bu karmaşalar, bu sıkıntılar nereden çıkıyor? Özellikle ikili ilişkilerde, ailede. Bu sıkıntının sebebi nedir? Bir geriye çekilmek ve geriden bakmak durumu. Bunları yapabilirsiniz. Yani sıkıntının kaynağına inebilmek için ve çözebilmek, çözümleyebilmek için farklı bir yerden bakmak, uzaktan bakmak. Bunlar olabilir.
İsteksiz ve depresif bir enerjide görünüyorsunuz burada. Bir şeyler yapmaya ve üretmeye dair ve hayallerinizin peşinden koşmaya dair de yer yer yine sıkıntılar görünüyor. Bir şeyler elde ediyorsunuz, sahip oluyorsunuz, başarılarınız var ama yine de dediğim gibi bu hayatınızda, ikili ilişkilerinizde olan sıkıntılar buralara etki ediyor aslında. Duygu durumunuz elde ettiğiniz başarılara etki ediyor. Yani yakın gelecekte bunları çözebilirsiniz. Bu istekli, burada dediğim gibi eğer bir durup uzaktan bakarsanız hayatınıza bunları çözebileceğinizi görüyorum. Biraz daha bu isteksiz ruh haliniz kaybolabilir. Bu ikili ilişkilerdeki problemleri çözdükçe, ailenizle ilgili problemleri çözdükçe artık her iki tarafta da dengeyi bulmak ve manevi tamamlanmaya gitme durumu söz konusu var. Evet. Başka diyebileceğim bir şey yok sanırım. Enerjileriniz bu şekilde.